Merhaba arkadaşlar, Kripto Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hamster Coin hakkında son dakika bilgisi vereceğim sizlere. Hamster Coin'de bir haber geldi. Hemen size göstereyim. Beni Twitter hesabımdan takip edebilirsiniz. Kripto Eğitim. Aşağıda da linkini bırakacağım sizlere. Hamster Coin Lbank borsasında listelenecek. Ama çok yakın zamanda tarih verilmemiş. Şöyle göstereyim hemen. Lbank yakında Hamster listeleyecektir. Bizi izlemeye devam edin yazıyor. Tarih daha belli değil. Yakın zamanda listelenecektir. Büyük ihtimal BTC'nin yükselmesini bekliyorlardır. Ben de zaten bir yorum yaptım direkt retweet diyerek. Hamster Coin Lbank borsasında yakın zamanda listeleniyor. Bitcoin'in yükselmesiyle beraber Hamster'ın piyasa değerini arttıracaktır. Gözümüz BTC'de. Şimdi BTC'de şu an düşüş var. 15 dakikalık grafiğine baktığımız zaman da biraz daha bir geri çekilmesini bekleyebiliriz. Ama diğer 1 saatlik, 4 saatlik ve bir günlük grafikten hemen baktığımız zaman 4 saatte yükseliş bekleniyor. Bence bu 4 saatlik mum da bu 4 saatlik dibe vurduğu zaman da şöyle bir hareket gelme potansiyeli yüksek diye düşünüyorum. Bu tabii kendi düşüncem. Bir günlüğe baktığımız zaman da hala kafası yukarı kalkık şekilde. Hemen bir saatlikte bakalım. Piyasa şu an iyi haberler bekliyor. Birkaç tane iyi haberden sonra kesinlikle yükseleceğini düşünüyorum. Bir saatte de yükseliş yönlü bir hareket var. Bir haftalık baktığımız zaman zaten dip seviyeye ulaşmış durumdayız. Buradan da çok güzel bir artış bekliyorum. Direkt haftalık olarak 3 hafta boyunca tahminim 3 hafta boyunca yeşil mum, bir hafta kırmızı mum, daha sonra tekrardan yeşil mum yakacağı yönündedir. BTC'deki bu hareketlilikle beraber hamster gibi coinlere de para akışı gelecektir. Bank sadece bir başlangıç diyebiliriz. Geçen haftalarda büyük ihtimal gelecekti ama BTC'nin düşmesiyle beraber ertelediler. 2 gün önceki de FED toplantısından sonra da güzel haberler geleceğini düşündükleri için büyük ihtimal paylaşımlara başladılar. Şu an bu paylaşımla beraber hamster herhangi bir hareketlenme gelmedi. Gelmemesi normal. BTC'nin yeşil mum yakması gerekiyor. Yeşil mumdan sonra listelenme tarihi de belli olduktan sonra büyük ihtimal güzel bir hareketlenme başlar. Daha sonra Lbank'tan sonra da büyük ihtimal haftaya bir borsa daha gelme ihtimali bana kalırsa benim tahminimce yüksek. Çünkü hamster daha önce de belirttiği gibi güzel sürprizler yapacağını söylemişti. Lbank borsası gördüğünüz gibi 20. sırada. Binance, FTX, Kraken, Huobi, Bitfinex, Gate.io, Bybit, OKEx, Bithumb bunlardan sonra gelen bir borsa. Lbank'ı gördüğünüz gibi Bittrex'i geçmiş durumda. Upbit, CoinList Pro, MXC'yi de geçmiş durumda. Probit'i de geçmiş.
Bu saydıklarım zaten çok popülaritesi de yüksek borsalardır. Büyük ihtimal hacim katacaktır. LBank'ın 20. sırada olması, hacminin yüksek olması, piyasa değerinin yüksek olması Hamster Coin'e ayrı bir piyasa değeri katacağını düşünüyorum. Ama devamında da borsa listelenmeleri geleceğini de düşünüyorum. Bu daha başlangıç. Hamster'ın daha yolu uzun. Şu an Hamster Coin'e baktığımız zaman 624. sırada, bu sıra normal bir sıra bence. Güzel bir sıralama. Piyasada 4'te 1'i dolaşımda, 4'te 3'ü daha çıkmamış piyasaya. Maksimum arz zaten gördüğünüz gibi. Market cap'i 45 milyon dolar. Bakın buradaki değil, buradaki tamamen çıktığında bu fiyat olursa olan fiyat, burasına bakacaksınız 45 milyon dolar. Peki nereye kadar gelebilir? Arkadaşlar şimdi gidip de bu 1 dolar hayatta olmaz. Bakın şöyle söyleyeyim size. 45 milyon dolar dedik. Hemen 3. sıraya gelelim. Şimdi ilk 200'e yakın şekilde gelirsek eğer, mesela şöyle gösterdiğim zaman 242. sıraya gelebiliyoruz. Ya da şöyle göstereyim. 243 dedik. 236. sıra dedik. 10 katı yaparsa 236. sıraya kadar gelebiliyoruz. Çünkü market cap eğer piyasaya da hamster coin sürmezler ise 236. sıraya kadar gelebiliyoruz. İlk 200'e girebilir miyiz peki? İlk 100'e biraz zor şu an bana kalırsa. Şöyle göstereyim. Çok büyük borsalara girmemiz lazım ki ilk 100'e girelim ama ilk 200. sıraya girme potansiyelimiz yüksek. Mesela Elon Coin'in yanına gelsek ne kadar oluyor? Buradan da bir 15 katı bir artış yaptığımız zaman Elon Coin'in yanına gelebiliyoruz. Gördüğünüz gibi 618 milyon dolar piyasa değerine sahip. Örnek verebileceğim mesela Gate'e bir tıklayalım bakayım. Aynen. 144. sırada eğer 10 katı yaparsak zaten direkt Gate'i de geçebilme potansiyelimiz yüksek. Ama gidip de buradan 100 katı, 1000 katı gibi düşüncelere hemen kapılmayın. 100 katı yapmamız için ya da yaptık diyelim. Nerede oluyoruz? Eğer mantıklı mı sizce? Onu düşünmeniz gerekiyor. 100 katı yaptığımızda 4 milyar dolar market cap'e sahip olmuş oluyoruz. Ve 4 milyar dolar bizi direkt ilk 39, ilk 40'a sokuyor. Bu da zaten Doge ve Shiba'dan sonra bizi 3. meme coin sıralamasına koyar. Ben şu an bunun olabileceğini düşünmüyorum. Kesinlikle olacağı ihtimali bence çok çok az. Nedenini de sorarsanız daha bunun oraya gelmesi için bana kalırsa bayağı bir uzun bir vakti var. Gelme potansiyeli yüksek. Kesinlikle gelmez demiyorum. 4 milyar dolara ulaşabilir. Ama gidip de hayal satmayın. 200 katı 300 katı yapacak falan demeyin. Çünkü şimdi buraya geldi diyelim.
Adamların şimdi hamster coin yapan kişiler, hemen size şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi mesela hamster coin yükseliyor, yükseliyor. Şimdi burada 4'te 1'i dolaşımda. 4'te 3'ünü hiç sokmayacaklar diye bir şey yok. Eğer 4'te 3'ünden bir kısım bile soksalar bu sefer ne oluyor? Fiyat biraz daha aşağı düşmüş oluyor. Market cap'i yükselse dahi fiyat aşağı düşmüş oluyor. Bu sefer ne yapıyor? Bize 100 katı, 200 katı gibi şeyler olmayacağını gösteriyor. Hiç mi piyasaya sokmayacaklar? Kesinlikle sokacaklar piyasaya. Hani bununla adamlar da kar edecek. Adamların da listelemelerde para veriyorlar sonuçta. Reklamlara para veriyorlar sonuçta. Adamlar da piyasaya sürmesi gerekiyor. Kesinlikle süreceklerdir. Bunlar onların hakları zaten. Ama gidip de siz buradan 1 dolar olacak veya 3-0 atacak gibi bir hayalle kapılmayın. Maksimum yapabileceği en fazla 100 ila 10 arasında. Yani geçmez. 100'ü kesinlikle geçmez. 100'ü de şu an geçmez zaten. Uzun vadede tutarsanız belki yapabilir. Ama 10 ila 100 arasında bir şey yapabilir. Ama benim tahminim güzel listelemelerden sonra bizim elimizde bulunduranların 10 katı garanti yapabileceğini ben kendi adıma düşünüyorum. Çünkü şöyle baktığımız zaman MXC, Locaten, Hotbit, ZT. Şimdi ne geldi? Lbank. Bundan sonra ne gelecek? Atıyorum Probit. Atıyorum BİTHUMB Global. Ondan sonra Gate.io. Gate.io'da biraz sıkıntılar var ama hani herhangi borsalar gelecektir. Sıra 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 gele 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 yükselecektir. Ama bir anda gelip de 100x bu saatten sonra yapmaz. Zaten Hamster Coin normalde. Hamster Coin'e şöyle baktığımız zaman bir günlüğü hemen açalım. Bakın. Bakın ta buralardan şu seviyeleri görüyor musunuz? Kaç sıfır var? 36 yapmış. Daha sonra 2 sıfır atarak şuraya geliyor. Bakın 100x yapıyor şurada. Şu kısımda. Ayrıyetten buradan 2 katı yapıyor. 70'lere dayanıyor. Yani ne? 200x demek bu. 200x zaten yapmış bir coin'den bahsediyoruz. Bu saatten sonra da gidip de 200x yapma ihtimali bence yok. Maksimum uzun vadede maksimum eğer piyasaya da sürmezler ise, bakın piyasaya da sürmezler ise 100x yapabilir maksimum. O da maksimum 100x yapabilir. Ama daha fazlasını gidip de Düşünmeyin, hayal etmeyin bana kalırsa. Alınmaz mı Hamster Coin? Kesinlikle alınır. Hala büyük bir potansiyel taşıyor bana kalırsa. Eski seviyelerine birkaç borsa sonra Bitcoin'in de yükselmesiyle beraber şu seviyelere çok rahat rahat gelecek. Şu gördüğünüz gibi 3 günde atmış ya şu mumu. 3 günde tekrardan o mumu atabilir. Yani burada herhangi bir sıkıntı yok. Ben Hamster Coin'i kesinlikle kötülemiyorum. Daha fazlasını yapmayacağını söylüyorum sizlere. Sizler de aldığınız fiyattan sonra karlarınızı cebinize atın ki herhangi bir düşüşte etkilenmeyin. Bakın ne kadar çok düşmüş gördüğünüz gibi. Gidip adam buradan aldı. Bakın ben mesela şuradan aldım. Şu civarlardan aldım hamster'ı. Şu aylardan aldım. Burada satmadım. Karımı almadım. Size dedim ama ben kendim almadım. Bekleyeceğim dedim. Biraz uzun vadeye koyduğum için almadım. Ama şurada ne yapmam gerekiyor? Almam gerekiyordu. Almadım. Bekledim. Düştü tekrardan aldığım seviyelere. Tekrardan ne yapacağım ama bu seviyelere geldiği zaman eğer çok bekletiyorsa, yani şöyle mumlar değil de şöyle bekletiyorsa ben buralardan kar alırım tekrardan. Ama daha fazlasını bekleyeceğim tabii ki de. Bir kısmını tekrardan aldım. Bunu kısa vadede, diğer kısmında dedim uzun vade biraz daha bekletebilirim. 2 ay 3 ay daha orta vade bekletebilirim dedim. Daha fazla bekletmeyeceğim kesinlikle. Uzun vadeye düştükten sonra tekrardan toplayacağım coinlerden biri Hamster Coin'dir. Anlatacaklarım bu kadardı. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.